Öncelikle hepinize selamun aleyküm. Hoş geldiniz değerli insanlar. Kanala uzun zamandır video gelmemekteydi. Sebebini merak edenler vardı. Artık video atmayacak mısın diyenler oldu. Kanalı bıraktın mı diyenler oldu. Neden video gelmiyor diyenler oldu. Hemen açıklayalım. Arkadaşlar, havalar çok çok ısındı. Ve telefon öyle bir ısınıyor ki oynayamıyorum, kasıyor, donuyor. Evet. Gece oynayayım diyorum. Bu sefer de mal mal insan atıyor. Oyunun kitlesi bu bayram bayram. Bu arada arkadaşlar, geçmiş bayramınız mübarek olsun. Hayırlı nice bayramlara hep birlikte. Umarım bayramda video gelmesini çok isterdim kanala. Ama başaramadık. Bayramdan önce de video atamadık kanala. Ve şimdi artık devam ediyoruz kaldığımız yerden. Fakat öyle her gün her gün video gelmeyecek. Belki de haftada iki üç video, üç video falan gelecektir. Bilginiz olsun. Çünkü telefon çok çok ısınıyor. Ve oyunun kitlesi de çok çok bozuldu. Bu bayramda insanlar yani iyisinden kötüsünden hepsi akın akın oyuna geldikleri için ve hazır elleri ısınmışken oynadıkları için de artık bırakamıyorlar. Oyunun kitlesi gitgide bambaşka bir hale geldi. Yani nasıl desem, avanağından tut, yani embesilinden tut, affedersiniz, gerçekten böyle insanlar var. Anlamıyorlar, anlayış gösteremiyorlar ve empati yapamıyorlar. Her neyse dostlar. Gördüğünüz gibi bir tane oynadığım maç vardı benim. Dedim ben bunu atarım bayramda. Ama bayramda atmak nasip olmadı. İş yerim vardı, güç yerim vardı. Biraz da hayat beni yordu. Biliyorsunuz hayat acımasızdır. Her neyse dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Hayabusa Üstadım. Gördüğünüz gibi ekranda Hayabusa Exorcist görmemektesiniz. Çünkü her gün her gün Hayabusa Exorcist ben derim ki bayrama kadar oynarım ve bayrama kadar oynadım. Zaten kanalda görürsünüz her video Exorcist videosu. Ve şimdi de Hayabusa'nın dışında diğer karakterlere de yönelmek istedim ve bir de kostümleri de tabii denemek istedim. Shura kostümü herkesin sevdiği bir e, kostüm. Ve sonraki Hayabusa videosu hangi kostümle olsun veya şöyle de diyebilirim. Sonraki video hangi karakter ile olsun? Lütfen söyleyin arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız Nana demişti. Nana videosunu acayip bir şekilde nişancı Nana yapacaktım. Fakat onun için bir takım lazım. Özel beş kişi birden tamamen nişancı Nana'ya ekip uydurmamız lazım. Onun dışında gerçekleşmeyecek bir şey bu. Çok zor çünkü nişancı Nana yapmak. Ama başarırsan üç dört tane item çıkabilirsen nişancıların üstadı. Bakın gerçekten nişancılardan daha hızlı vuruyor. Daha güçlü vuruyor ve zaten biliyorsunuz ki kontrol altına falan alıyor. Adamı donduruyor, durduruyor ve durmak bilmeyen bir Nana elde etmiş oluyoruz bu şekilde.
Kanalımızı takibe alanlar oldu ve yeni yeni kanalımızı görenler oldu. Onlar da hoş geldi. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın şu anda bakın bu şekilde videolar gelebilir. Bilginiz olsun, nasıl bu şekilde videolar? Oynadığım ve sonradan kayıt altına aldığım ve üzerine ses eklediğim video. Bu aralar pek zamanım olmayabilir. O yüzden söylüyorum. İdare edelim lütfen diyorum. Ve daha da eklemem gereken bir şeyler daha var. Arkadaşlar arka plana müzikler de koyabilirim. Tabi isterseniz yapabilirim bunları. Fakat o zaman da benim sesim böyle tamamen full video içerisinde gelmeyecektir. Yani nasıl isterseniz bilmiyorum. Bazı insanlarımız benim sesimi itici bulurken bazı insanlarımız da benim sesimi efsane buluyor. Ben anlamıyorum hangi kitle yani en çok yani nasıl böyle karar veriyor bilmiyorum. Yani şimdi iyi mi sesim, kötü mü sesim? Çoğu insan iyi diyor, kötü diyor ve ben böyle sorunca da yok kanka senin sesinde bir problem yok, sadece kasarak konuşuyorsun diyorlar. Ben doğuştan abi bu. Yani benim bu şekilde konuşmam doğuştan. Onu söyleyeyim ben size. Kimselerde yoktur bu ses. Sadece bende vardır. Zaten kimsenin yani herkesin sesi kendine özeldir. Yani herkesin sesi birbirine benzer falan değildir abi. Herkesin sesi bambaşkadır, farklıdır. Herkes bir özel insandır. Allah insanı özene özene yaratmış. Biliyorsunuz. Her insanı birbirinden farklı yaratmış. Bunu da biliyorsunuz. O yüzden her insan insanın kıymetini, değerini bilmeli. Allah için sevmeli. Çünkü Allah yarattı bizleri. Her neyse. sekiz iki üç, sekiz iki dört. Uuu, çok güzel. Dakika sekizde sekiz kill. Aman yarabbi, çok güzel oynamışız be. Devam ediyoruz. Takımda bir tane arkadaşım var. Kagura ile birlikte girdim. Takımdan arkadaş, oyundan arkadaş ve kanalımızı takip ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, biraz da sessizlik olsun. Dinleyin. Aklınızda sorular falan varsa yorumlar kısmına yazın. Her yoruma çok dikkatli bakıyorum. Bilginiz olsun. Üf, bizim kanal güzel izleniyordu. Şimdi üç haftadır yani yirmi iki yirmi üç gündür kanala video atmadık. Algoritma tabii ki biraz geriledi. Yani bin izlenme, beş yüz izlenme hemen göremeyeceğiz. Normalde her attığımız video en az beş yüz altı yüz izleniyordu. Bu çok çok güzeldi. En fazla iki bine kadar çıkıyordu. Yine bunu arttırırız, ayarlarız. Düzenli bir şekilde video atarsak, daha da kaliteli videolar yaparsak herkesi memnun ederiz. Şu anda bu video çok kaliteli bir video. Fakat çok kaliteli yapmak da benim zamanımı yani alıyor. O yüzden nasıl desem edit programında falan işlemi uzun sürüyor. Bakın işlem uzun sürünce de zamanımı çok alıyor. Beni yoruyor demektir. Kalitesiz video da sizin hoşunuza gitmiyor. Bunu bir ayarlamam lazım benim. Yani bilmiyorum ama bir şey yapmam lazım.
Ya ben CatCap kullanıyorum ve CatCap'ta daha önceden böyle yani daha güzeldi ya. Daha önce CatCap daha güzeldi. Şimdi o kadar da güzel değil. Bakıyorum da. Yeni bir uygulama lazım. Aklınızda varsa lütfen söyleyin. Edit programı. Bakın bilgisayarım da var. Bilgisayardan da rahatlıkla edit yapabilirim. Fakat yani ücretsiz bir program olsun ve ücretliyse de makbul bir şey olsun yani. İnsana böyle cana yakın bir fiyat olsun. Gidip de böyle aylık üç yüz lira, dört yüz lira, ey, çok pahalı be. La oğlum zaten o kadar para ben internete veriyorum aylık. Veya bilemedin telefonuma veriyorum, suya veriyorum, elektriğe veriyorum. Bu işler böyle. Para kara günün dostudur. Çok önemlidir para. Du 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 du. Arkadaşlar bu arada çok çok daha hızlı Hayabusa oynuyorum. Bilginiz olsun. Telefonun yüzünden böyle böyle yavaş yavaş oynuyoruz işte. Yoksa şipşak. Yani sanarsın global bir. Global bir misali oynuyorum sanarsın. Aslında olurdum ha, elimde şöyle bir sağlam telefon olsa. Her gün bir on maç kazansam hemen global bir oluyorum zaten. Bir ara telefon hiç kasmıyordu. Oyun, oyuna yeni güncelleme gelmişti, tamam mı? Ya bu güncellemeler o kadar çok telefonun ayarlarını değiştiriyor ki. Yani bir telefon ısınması oluyor, bir oyun kasması oluyor, bir lag oluyor. Ya bu güncellemeleri hatasız bir şekilde neden Mobile Legends yapamıyor? Yani sizlerde de mutlaka oluyordur. Bir güncelleme geldi mi eyvallah bu sefer acaba nasıl bir sorunla karşılaşacağım? Bir bakıyorsun oyundan atıyor. Bir bakıyorsun yükleme ekranında kalıyor, yüklenmiyor. Bir bakıyorsun yani oyuna girmişsin ama A F K diye gösteriyor. Oynuyorsun A F K diye gösteriyor. Bir bakıyorsun hiçbir şey yapmamışsın, ceza yiyorsun. Ya tamamen oyunun algoritması çok değişik bir şekilde hal alıyor her güncellemeyle birlikte. Bana katılan var mıdır bilmiyorum. Yoksa ben mi yanlış düşünüyorum? Olanlar hep beni mi buluyor? Yani her şey benim üzerime mi geliyor acaba? Evet, oyunumuz bitmek üzere. Son dakikalara geliyoruz. İtem dizilimi bu şekilde çıkıyorum. Şimdi ikinci balta dikkatinizi çekti biliyorum. Çoğu Hayabusa oyuncusu yüzde doksan yüzde doksan beşi kullanmaz bu itemi. Arkadaşlar zırh delmesini çok fazla bir şekilde arttırıyor. İkinci balta sayesinde hareket hızı da kazanıyorsun stack doldurduktan sonra. Stack'i doldurduktan sonra daha çok bir şekilde gerçek hasar vuruyorsun. Yani Hayabusa için bu üçü süper müper bir şey ve bir de abi bu ikinci balta sana can veriyor. Hem de beş yüz üzeri bir can. Çok çok iyi. Bir de şöyle düşün, yanında bir de yedi denizin kılıcı var. Zaten aldık. O da bir de can veriyor. iki yüz elli. Yanlış hatırlamıyorsam hiçbir güncelleme falan değişmediyse tabii.
Bu arada yeni karakter de geliyor. Hazırız galiba. Yeni karakteri alır almaz nasıl oynanır öğretici videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi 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 ne yapacağız bakalım şimdi. Tut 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 tut. Canım sıkılıyor ya. Bak böyle olunca da benim canım sıkılıyor, biliyor musunuz mu? Çünkü izliyorum, kendimi izliyorum. Sizler de beni izliyorsunuz. Şu an sesimle birlikte. Yani eğlenceli bir şeyler yapmamız lazım ki bu videoda herkes sonuna kadar kalsın bizimle birlikte.